Tuz dök.
Anne gel, anne gel.
Hmm. Bu arada
Şu kıtırağı dök.
cidden lezzetliymiş.
Tamam.
Afiyet bal şeker olsun.
Hadi.
Şifa olsun.
Hem de nasıl güzel.
Allah'ım iyi yarabbim.
Dök tuz dök. Hı. Tam kolajen. Tam kolajen.
Onu sevmiyorum ben sana.
Hakikaten çok lezzetli olmuş. Odunda piştiği için de ayrı lezzetli olabilir. Çok güzelmiş. Yerim ama gerisini sana bırakayım bari. Dur.
Tamam da yeter de.
Dök şuna tuz dök. Tamam.
Zaten bir şey görmemiş gibi onu bas bunu bas hele.
Ellerinize sağlık.
Hepinize şeyle tavsiye ediyorum.
Tek eliyle kapıda tut.
Yapın yenin, lezzetinden doyun, ödül vermeyin. O kadar lezzetli, o kadar lezzetli anlatamam. Bu odunla pişen hiçbir şeyin lezzeti bu kadar olmaz.
Gel bak. Oğlum.